Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nden Erdoğan-Putin açıklaması, umutluyuz değerli izleyenler. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Matthew Miller günlük basın toplantısında basın mensuplarının sorularını cevapladı. Miller, Erdoğan'ın Putin'le tahıl anlaşması ile ilgili görüş belirttiği açıklamasına atıf yaparak öngörülen görüşmeden başarı çıkacağına inandıklarını belirtti. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın Karadeniz tahıl girişimi konusunda bölgedeki tüm müttefiklerin ve ortakların desteğini memnuniyetle karşılayacağını belirten Miller, Türk ve Rus liderin bu konudaki görüşmesi hakkında bu tartışmalarda bir miktar başarı çıkacağına dair umutlu olacağız dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.